Kredi çekmek isteyen arkadaşlarımıza dikkat. Benim ismim Tarkan Şöhret, Emlak ve Kredi Dünyası'nın kurucusuyum. otuz senedir Almanya'da Türk vatandaşlarımıza kredi konularında hizmet veriyoruz. Şimdi Ahmet abinin olayından size bahsetmek istiyorum. Kendisi geçen hafta bize geldi. Toplam üç tane kredisi vardı. on bin euro Targo, yirmi bin euro Santander Bank, tekrar on beş bin euro da Easy Credit. Şimdi tekrar yirmi beş bin euroya ihtiyacı varmış. Hiçbir banka ona tekrar bir kredi vermedi. Şimdi bize geldi. Bizim otuz senelik tecrübemizden elli beş tane bankayla çalışıyoruz. Ona destek olabildik. Bütün kredileri bir araya topladık. İstediği yirmi beş bin euroya verdik. Faizleri toplam yüzde dokuzdan altı buçuğa düştü. Yani faizden yedi bin euro kar yaptı. Taksitleri de bin üç yüz eurodan bin euroya düştü. Siz de buna benzer imkanlardan faydalanmak istiyorsanız bu videonun altındaki linke tıklayın. Oradan web sitemiz açılacaktır. Oradan bizim WhatsApp button'a tıklayarak ücretli şekilde, ücretsiz bir şekilde bizim danışmanlarımızdan görüşebilirsiniz. Pek yakında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.